Çanakkale 1915 Köprüsü 15 Şubat'ta açılıyor. Çanakkale 1915 Köprüsü kanalın ismiyle yola çıktığımız bu serüvende köprü inşaatının temelinden bugüne kadar sizlere yazılı ve görsel bilgiler aktarmaya çalıştım. Çanakkale 1915 Köprüsü'nün inşaatının son dönemlerine yaklaştığımız dönemlerde kanalın ismini Türkiye'nin Atılım Projesi olarak değiştirdim. Ve özellikle ülkemizde atılım projesi olarak adlandırılan AK Parti hükümetinin son 20 yılında icra ettiği projeleri hayata geçiren, başta savunma sanayi projeleri, otoyollar, duble yollar, tüneller, viyadükler, dolayısıyla Türkiye'nin atılım projelerini sizlere sunmaya çalıştım. Geldiğimiz son noktada Çanakkale 1915 Köprüsü'nün resmi açılış töreni olarak biraz önce Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nın açıklamalarına binaen köprünün resmi açılış tarihinin 15 Şubat 2022 olarak ilan edilmesinin ardından yine bu köprünün başından beri yayında olmanın kıvancını duyuyoruz. Ortalama 4 yıldır kar, soğuk, tipi, fırtına, her türlü zorlu hava şartlarında Çanakkale 1915 Köprüsü'ne terini akıtan işçisinden aşçısına, mühendisinden kaynakçısına, projede görev almış herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü öyle bir değer kazandırdılar ki bize, tüm dünyada ses getirmeye çoktan başladı bile. Daha biraz önce uluslararası yayın yapan Radyo Pedram YouTube kanalındaki konuşmalara şahit olduk. Dünyanın çeşitli noktalarından değişik insanlar yorumlar yapmış. Ve o yorumlarda ortak nokta şuydu: Türkiye'deki proje çılgınlığı.
Tabii bunu yerinde görenler de var. Sosyal medyadan takip edenler de var. Gururumuz okşandı. Mutluyuz, gururluyuz. Türkiye'nin Atılım Projesi kanalı olarak bu projenin ta başından beri bize verdiğiniz desteklerinizden ötürü size şükranlarımızı sunuyorum. Allah razı olsun. Her şeyden önemlisi bu muazzam eseri ülkemize kazandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarız. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Hepinize sevgiyle selamlar, saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık. Tekrar görüşmek üzere.